Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı renklerde ve bedenlerde sweatshirtler 99 lira. Görseldeki kelebek çamaşır kurutmalıkları 269 lira. 4 katlı görseldeki modüler raflar 299 lira. Farklı renk seçenekleriyle 15 litre hacimli su kovaları 79 lira. Eşofman altları 89 lira. %100 pamuklu Amerikan servis 49 lira. Unisex rahat konforlu sneaker günlük koşu ayakkabıları 269 lira. Rulo peçetelik tezgah üstü 109 lira. Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira. 3 litre hacimli vakumlu saklama kabı 29,50. Siyah metal tel sandalye 489 lira. 5 parçadan oluşan servis ve hazırlık seti 119 lira. Sihirli çok amaçlı eldivenler geliyor 59 lira. 80 cm eninde kaydırmaz çok amaçlı paspas 139 lira. Pötikare masa örtüleri 49,50. Tekerlekli metal damacana altlığı 199 lira. Tren saklama kabı üçlü set 22,50. 600 cc hacimli French pressler 79 lira. 24'lü dikiş seti geliyor 19,90. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Katlanabilir çamaşır serileri 125 lira. Silikon air fryer kapları 23,50. Plastik kapaklı buz kalıbı 49 lira. Görseldeki düdüklü tencere seti 579 lira. Bambu sunum tepsileri 179 lira. Beyaz kitaplık geliyor 669 lira. Farklı renklerde kaşıklıklar 19,50. 38 litre hacimli katlanabilir çamaşır seleleri 119 lira. Renkli kadın mandal toka 5'li set 29 lira. Kiwi'den kahve ve süt köpürtücüler 149 lira. Kahverengi kitaplıklar 669 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Mutfak halısı, yolluk ve banyo paspası 469 lira. Tek kullanımlık masa örtüsü 37,50. İkili saplı süzgeçler 169 lira. Yedekli WC kağıtlıklı çöp kovası ve fırça seti 349 lira. Onlu kavanoz kapakları 19,90. 3 litre hacimli güveç 229 lira.
80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre hacimli 23,50. Mandallı toka çeşitleri 30 lira. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları 17,50. Sos ve saklama şişesi 16,50. Grand kaşıklıklar 179 lira. Uzun spatula 29 lira. Silikon göğüs ucu gizleyiciler 49,50. 2000 watt gücünde kumtel fanlı ısıtıcılar 329 lira. Şeffaf Bluetooth speakerlar 5 watt gücünde 399 lira. 5 litre hacimli begonya saksısı çeşitleri 79 lira. Vazolu yapay çiçekler gelecek 55 lira. 5 raflı kitaplık 569 lira. Görseldeki hasır sepetler 44,50. 12 litre hacimli katlanabilir su kovaları 79 lira. 30'a 40 ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı 69 lira. 26 cm çapında Paşabahçe renkli servis tabakları 37,50. Lotus tasarımlı sabunluklar 19 lira. 100 milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık 34,50. Yığılıdan erkek polo yaka tişörtler 279 lira. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler 249 lira. Görseldeki C sehpa koltuk altına girebilen koltuk sehpası 229 lira. Onlu paketlerde kağıt sufle ve muffin kabı 21,50. Farklı renklerde elma şekilli çerezlikler 69 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. 5 parça servis seti 298 lira. Sütyen yıkama topları 21,50. İkili yağ yeşili sunum dekoratif aksesuar ürünü 214 lira. Görseldeki çocuk alt polarlar 69 lira. Ayaklı tatlı kasesi 14,90. Görseldeki bambu saklama kutuları 139 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Güçlü yapışkan kancalar 29 lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. 25'e 40 ölçülerinde oval kaydırmaz tepsiler 37,50. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. Renkli maskaralar geliyor 119 lira. Farklı renklerde esnek taşıma çantaları 65 lira. Çelik çerçeveli gıda koruma şemsiyeleri 49,50. İkili dokunmatik kirli çamaşır sepeti 499 lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar 149 lira. 24 cm 4 parçadan oluşan çelik karıştırma kabı 259 lira.
20-30 ölçülerinde cam kesme tablası 99 lira. Katlanır temizlik seti 299 lira. 9,5 litre hacimli kare badyalar 32,50. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29,90. 5 raflı 10 gözlü dekoratif kitaplık 669 lira. Desenli kırmızı sos şişesi 9,90. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. 180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. Üçlü vakumlu hurt seti 115 lira. Porselen tekli tabak çeşitleri 34,50. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. Metalli dresuar 829 lira. Altın Başak'tan dantel iplikleri adet fiyatları 32,50. Silikon nihaleler 79 lira. Ahşap oval çerezlik sunumluklar 69 lira. 111 adet kuru yemiş, baharat ve bakliyat kavanoz etiketi 59 lira. Görseldeki çalışma masaları 729 lira. Görseldeki kupalar 49 lira. 350 milim hacimli ayaklı figürlü kupalar 159 lira. Outdoors kadın polo yaka çizgili triko 129 lira. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri 59 lira. 2050 cc hacimli lavdan büyük kaseler 59 lira. İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira. Su tutucu musluk matı mutfak ve banyo için 49 lira. Kaş vaksları geliyor 39 lira. Çok amaçlı konsollar geliyor 2400 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. 325 cc hacimli üçlü meşrubat bardakları 44,50. Beyaz komodinler gelecek 569 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. Hazneli rendeler geliyor 69 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 119 lira. Üçlü 285 cc hacimli Paşabahçe'den semaver çay bardağı 44 lira. Gold burgu makrome ipi bej renkte 35 lira. Ev tipi salça makinesi 299 lira. Farklı renklerde şemsiyeler 115 lira. Kamp bıçakları geliyor 429 lira.
Haftalık günlük ilaç saklama kutuları 29.90.
2 metre 3 metre ölçülerinde büyük çantalı piknik matı 399 lira.
Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29.50. Paslanmaz çelik bitki çayı demleme süzgeci 29 lira. Fanuslu kahvaltılıklar 239 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler 39 lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları 29.50.
Farklı renklerde piknik hasırları geliyor 179 lira.
Polo Smart Bluetooth kulaklıklar gelecek 169 lira. İkili yastık kılıfları geliyor 69 lira. Havada duran kahve fincan dekoratif süs 179 lira.
Farklı renklerde deniz gözlükleri 89 lira.
Melamin Nihale kepçe altlığı 22.50. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. Dijital masa saatleri 119 lira.
Farklı renklerde kep şapkalar geliyor 75 lira.
3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.